Sağlıklı beslenme konusunda sebzelerin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak bu sebzeleri nasıl pişirdiğimizde en az ne yediğimiz kadar büyük bir fark oluşturuyor. Peki, sebzeleri en sağlıklı şekilde tüketmenin yolu nedir? Haşlamak mı, kızartmak mı, yoksa buharda pişirmek mi? Bilimsel araştırmalar buharda pişirmenin sebzelerin besin değerlerini en iyi koruyan yöntemlerden biri olduğunu söylüyor. Ancak neden böyle? Buharda pişirme gerçekten diğer yöntemlere göre daha mı sağlıklı? Hadi gelin, bu soruların cevaplarını bilimsel veriler eşliğinde birlikte inceleyelim. Öncelikli olarak, buharda pişirme nasıl olur sorusuna cevap verelim. Buharda pişirme, sebzelerin su buharının ısısıyla pişirildiği bir yöntemdir. Kaynar suyun üstüne yerleştirilen bir süzgeç ya da buhar sepeti aracılığıyla sebzeler doğrudan suya temas etmeden sadece sıcak buharla pişirilir. Bu yöntemin en büyük avantajı, sebzelerin vitamin ve mineral kaybının en az seviyede olmasıdır. Özellikle suya doğrudan temas etmeyen sebzeler, suda çözünen vitaminlerini, yani C vitamini ve B vitaminleri gibi büyük kısmını korur. Bununla birlikte, bu yöntem yüksek sıcaklıklara maruz kalmadan sebzelerin iç dokusunu yumuşatarak sindirimi de kolaylaştırır. Peki, buharda pişirmenin besin değeri üzerindeki etkisi nedir? Bilimsel araştırmalar, buharda pişirmenin sebzelerin vitamin ve mineral içeriğini koruma konusunda en etkili yöntemlerden biri olduğunu gösteriyor. Özellikle şu besin öğelerinin korunması açısından önemlidir. C vitamini korunumu. C vitamini, sebzelerde bulunan en hassas vitaminlerden biridir. Isıya, suya ve oksijene karşı oldukça duyarlıdır. Haşlama yöntemiyle sebzeler pişirildiğinde C vitamini doğrudan suya geçer ve büyük oranda kaybolur. Ancak yapılan araştırmalar, buharda pişirmenin C vitamini kaybını yüzde elliye kadar azalttığını göstermektedir. iki. B vitaminleri ve mineraller. Buharda pişirme, B grubu vitaminlerini B altı, B on iki, folik asit ve B ve mineralleri yani potasyum, magnezyum, kalsiyumu daha iyi korur. Çünkü bu maddeler suda kolayca çözünebilir ve haşlama sırasında suya geçer. Buharda pişirilen sebzelerde ise besin öğeleri sebzenin içinde kalır. üç. Antioksidanların korunumu. Sebzeler, bağışıklık sistemimizi güçlendiren ve vücudumuzu serbest radikallere karşı koruyan antioksidanlar açısından oldukça zengindir. Haşlama ve kızartma gibi yüksek ısılı pişirme yöntemleri bu antioksidanları yok edebilirken, buharda pişirme ile büyük oranda korunmaları sağlanır.
Şimdi ise buharda pişirmenin diğer pişirme yöntemleriyle karşılaştırılmasını yapalım. Pişirme yöntemi, sebzelerin hem besin değerini hem de lezzetini doğrudan etkileyen bir faktördür. Gelin en yaygın pişirme yöntemlerini buharda pişirme ile karşılaştıralım. Haşlamanın avantajları: Pişirme süresi kısa, pratik bir yöntemdir. Dezavantajları: Suda çözünen vitaminler kaybolur ve sebzelerin besin değeri azalır. Araştırmalara göre haşlanan sebzelerin yüzde otuz ila yüzde elli oranında besin kaybına uğradığı belirlenmiştir. iki. Kızartmanın avantajları, lezzet açısından tatmin edici olabilir. Dezavantajları, yüksek ısı ve yağ kullanımı sebebiyle sebzelerin besin değeri düşer. Ayrıca fazla yağ alımı sağlığa zarar verebilir. üç. Sotelemenin avantajları. Daha az yağ kullanımı ile lezzet korunabilir. Dezavantajları. Yüksek ısı, vitaminlerin bir kısmını yok edebilir. Fırınlamanın avantajları. Yağ eklenmeden sağlıklı bir pişirme yöntemi olabilir. Dezavantajları. Uzun pişirme süreleri nedeniyle bazı besin öğeleri kaybolabilir. Sonuç olarak, buharda pişirme, besin kaybını en aza indiren ve sağlığı koruyan en iyi yöntemlerden biri olarak öne çıkıyor. Buharda pişirme yalnızca vitamin ve mineral kaybını önlemekle kalmaz, aynı zamanda şu avantajları da sunar. Sebzelerin canlı renklerini korur. Buharda pişirme, sebzelerin doğal rengini muhafaza eder. Bu da yemeklerin daha iştah açıcı ve besleyici görünmesini sağlar. Daha iyi sindirim sağlar. Buhar, sebzelerin liflerini yumuşatarak sindirimi kolaylaştırır. Bu, özellikle sindirim hassasiyeti olan kişiler için önemli bir avantajdır. Düşük kalori alımı sağlar, ekstra yağ eklenmediği için buharda pişirme yöntemi düşük kalorili beslenmeyi destekler. Kalp sağlığını destekler, buharda pişirilmiş sebzeler, yüksek tansiyonu önlemeye yardımcı olabilecek potasyum açısından zengindir ve düşük yağ içeriğiyle kalp sağlığını koruyabilir. Sonuç olarak, buharda pişirme, sebzeleri sağlıklı bir şekilde tüketmenin en iyi yollarından biridir. Besin değerlerini koruyarak vücudumuza maksimum fayda sağlar. Ayrıca sebzelerin doğal dokusunu ve lezzetini muhafaza ederken sindirimi de kolaylaştırır. Eğer sağlıklı beslenmek ve vitamin kaybını en aza indirmek istiyorsanız, yemeklerinizi buharda pişirmeyi tercih edebilirsiniz. Ayrıca farklı tatlar elde etmek için buharda pişmiş sebzelerinizi çeşitli baharatlar, limon suyu veya az miktarda zeytinyağı ile tatlandırabilirsiniz. Peki, siz sebzelerinizi nasıl pişiriyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.